Tahrip eder. Beyin ve yaşamsal organlara ulaştıklarında düzensiz kalp atışı ve nefes darlığına neden olur. Serotonin, kas spazmları ve dayanılmaz bir acı verir. Eğer iğne bir bacağa batmışsa ağrısı günlerce devam eder. Eğer kalp ya da akciğerlere yakın bir yere batmışsa öldürebilir. Tatlı su vatozu müthiş silahını sadece savunma için kullanır. Daha ikna edici bazı savunmalar da vardır. Bu çamurlu sularda eşit derecede tehlikeli ve daha da garip bir şey var. Ne ısırıyor ne de sokuyor. Onun yerine çok güçlü bir şok vererek saldırıyor. Elektrikli yılan balığı. Bunlar Amazon ve kuzeyde Orinoco havzasında suların durgun olduğu bölgelerde yaşar. Adlarına rağmen kedi balığına gerçek yılan balıklarından daha yakın akrabadır. Erişkinleri iki metrenin üzerine kadar büyür ve on üç kiloya varır. Güçlerini boylarından değil, gizli bir silahtan alırlar. Vücutlarında adına elektrosit denen altı bin kadar özel hücre bulunur. Bu canlı piller hücre zarlarına iyon pompalayarak elektrik üretir ve istediklerinde açığa çıkarır. Tam bir çarpma altı yüz volt elektrik verir. Standart bir prizdekinin üç katı. Bir balığı bir iki metre öteden sersemletmeye yeterli bir enerji. Yılan balığının çarpma yeteneği, yırtıcılıkta son derece zayıf kalan yönlerini telafi eder. Avlarını yakalamak ya da çiğnemek için dişleri yoktur. Güçlü elektrik şokuyla avı önce hareketsizleştirir. Sonra da çekip bütün olarak yutar. Elektrikli yılan balıkları aynı zamanda neredeyse kördür. Bu sular o kadar bulanıktır ki gözler çok az kullanılır. Yılan balıkları görmek yerine zayıf on voltluk dalgalar gönderir. Bu onun yönünü bulmasına, avın yerini anlamasına ve tehlikeyi sezmesine yardımcı olur.
Yılan balıkları elektrik yayınındaki değişimleri hissedebilir. Dibe batmış bir kütük, yenilebilir bir balık veya kayman gibi büyük bir yırtıcı hayvan. Aligatör ailesinin en büyüğü olan kaymanlar yakalayabildikleri her şeyi yerler. Genç kaymanları bile. Ama yılan balıklarının avlanırken kullandığı yüksek voltajlı darbe savunma içinde kullanılabilir. Şok, saniyenin sadece binde biri kadar sürer. Ama yılan balığı bunları süratle defalarca tekrarlar. Timsahın iştahını yitirmesine yeterli olacak kadar. Elektrik çarpması yırtıcı hayvanı sarsar ama kalın derisi sayesinde zarar vermez. Daha büyük bir erişkin, yılan balığına daha dişli bir rakip olabilirdi. Yetişkin bir siyah Güney Amerika timsahı avlanmak için suya süzüldüğünde peşine düştüğünü yakalamaya niyetlidir. Bu, Amazon'un en büyük yırtıcı hayvanıdır. Uzunluğu tam beş metreye varır. Kaymanlar, Amazon havzasının sulak alanlarının büyük kısmında yaşarlar. Bu amfibik sürüngen hem suda hem de karada hüküm sürer. Vücudu çifte yaşamını yansıtır. Temel tasarımı iki yüz milyon yıldır neredeyse değişmeden kalmıştır. Gözler, kulaklar ve burun başın üst kısmındadır. Kayman bu sayede sürekli nehir yatağını gözetleyebilir. Ve bu arada vücudu suyun içinde görülmeden asılı kalır. Geniş kuyruğu iki yüz kilodan ağır sürüngeni tek bir dalga yaratmadan ilerletir. Avına sadece santimetrelerce kala bile suda yüzen bir kütükten daha tehditkar görünmez. Amazon'un canlılarının çoğu suyun kenarında yaşar.
Kapibara gibi kimileri yarı su canlısıdır. Duyuları kaymanın sessiz yaklaşmasına odaklanmıştır. Ama bir kapibara bile habersiz yakalanabilir. Kayman dikkatini kolaylıkla su altına da çevirebilir. İki gözünü kaplayan şeffaf zar, görüş yeteneğini engellemeden suyu dışarıda bırakır. Kaymanlar boyutlarına rağmen hızlı ve zarif avcılardır. Bu nazik sıçrayış onların balık yakalama hareketidir. Böylece avı sersemletiyor ya da açık ağızlarına hapsediyor olabilirler. Öyle ya da böyle, menzillerine giren bir balığın neredeyse hiç şansı yoktur. Bir kaymanın çenesi bin üç yüz kiloluk ezici bir kuvvetle kapanır. Kenetlenen yetmiş dişi avı sıkıca yakalar. Nehrin kenarında yaşayan insanların belirli bir riski kabul etmeleri gerekir. Kaymanlar pek insanlara saldırmasa da kışkırtıldıklarında durmazlar. Kaymanlar insanları av olarak görmezler. Ama varlığımızla yiyecek arasında bağlantı kurabilirler. Savunmasız bir balık çok çekici bir yemektir. Bazen evcil hayvanlarda. Ama kaymanlar bizden, bizim onlardan korktuğumuzdan daha fazla korkar. Deri ticareti bin dokuz yüz ellilerde yılda sekiz milyon kaymanın canını aldı. Esnek derileri için hedef alınıyorlardı. Günümüzde Amazon ülkelerinin çoğu kayman avını yasakladı ve kaçak deri ticaretine karşı sıkı önlemler aldı. Kaymanların durumu yavaş yavaş eskiye dönüyor ve Amazon'un bir numaralı yırtıcı hayvanı unvanını geri almaya geliyor. Amazon'un sularında tehlike alışılmamış boyut ve şekillerde gelir. Ama ormanlarda çoğunlukla tek bir tanıdık şekilde ortaya çıkar. İnce, sinsi ve öldürücü.
Amazon, dünyadaki bütün bitki ve hayvanların yaklaşık üçte birini barındırır. üç yüzden fazla memeli türü, beş yüz binden fazla böcek ve üç yüzün üstünde sürüngen türü. Yılanlar da bu gruptadır. Amazon'da yüzden fazla yılan türü yaşar. Ama biri özellikle tehlikelidir. Bothrops atrox, yani mızrak başlı çıngıraklı yılan. Birçok öldürücü özelliği bir arada barındırır. Güçlü bir zehir, saldırgan bir savunma yöntemi ve insanların yaşadığı yerlerde avlanma eğilimi. Mızrak başlı Güney Amerika'nın batıda Peru'dan, kuzeyde Venezuela'ya uzanan alçak bölgelerinde yaşar. Çıngıraklı yılanları da kapsayan engerek ailesinin üyesidir. Engerek yılanları avcılıkta benzer teknikleri kullanır. Kamuflaj gibi. Bir mızrak başlığının üzerindeki desen ve renkler, orman örtüsüne mükemmel şekilde uyum gösterir. Engereğin sermayesi yüzündeki ısıya hassas oyuklardır. Göz ve burun deliklerinin arasındaki bu çukurlar kızılötesi radyasyon algılar. Mesela sıcakkanlı bir hayvanın yaydığı ısı gibi. Mızrak başlığının beyni bu veriyi avının bir görüntüsünü oluşturmak üzere işler. Aynı insanların sesin yönünü algılayabildiği gibi yılan da sağ ve sol çukurlarına gelen ısı arasındaki farkı hissedebilir. Ve hedefine kilitlenerek en doğru noktayı ısırır. Sıçanlar ve fareler mızrak başlığının en sevdiği yiyecekler arasındadır. Ve bu insanlar için kötü haber olabilir. Kemirgenler, çöplerimiz ve bahçelerimizdeki bol miktarda yemeği aramak için insanların yaşadıkları yerleri arar. Nereye giderlerse mızrak başlı da oraya gelir. Güney Amerikalıların bir mızrak başlıya denk gelme olasılıkları, bütün diğer zehirli yılanlarla karşılaşmaları olasılığından daha fazla.
Amazon'daki bütün zehirli sokmaların yüzde altmışı bu yılana aittir. Kuzey ve Güney Amerika'daki herhangi bir sürüngenden daha fazla can alır. Yılanın hemotoksik zehiri ısırdığı yerine